Çocuklarınıza ne tür oyuncaklar alıyorsunuz?
Daha çok e, eğitici, yani böyle e, şey yüzeysel oynayabileceği, kırıp atabileceği oyuncaklar değil, daha çok eğitici, plastik içermeyen, sağlığa da zararlı olmayan oyuncaklar tercih ediyorum.
Eğitici oyuncaklar alıyorum. Yutmayacağı, boğazında kalmayacağı, küçük küçük olmayacak oyuncaklar alıyorum.
Genelde yaşına uygun, motor gelişimine hani yardımcı olabilecek, genelde böyle eğitici, zeka üzerine bir takım şeyler.
Çocuklar hayatı tanıma yolunda bütün deneyimlerini oyun ve oyuncaklarla edinirler. Ee, çocuk doğru oyuncaklarla renk, boyut, şekil kavramlarını öğrenir ve bazı sayısal ya da sözel değerleri oluşturur. Gelişim evreleri boyunca her çocuk oyun oynamaya ve e, oyuncağa büyük gereksinim duyar. Üstelik bu gelişiminin sağlıklı tamamlanabilmesi için hayati önem taşır. Her yaş ve e, cinsiyetteki çocuk açısından doğru oyuncaklarla oyun oynamanın ciddi yararlar sağladığı bilinmektedir. Oyuncakları çocuğun toplum ve e, çevreyle olan ilişkilerini düzenleyen, çocuğun kendi duygularını düzenleyebileceğimiz bir eğitim aracı olarak da düşünebiliriz. E, çocukların yeteneklerini ortaya çıkaracak oyuncakların aynı zamanda bir eğitim işlevi olarak da e, kabul edilebileceği unutulmamalıdır ve bence e, oyuncak seçimi özellikle bu bilgi dikkate alınarak yapılmalıdır. Çocuğun kişisel gelişimi ve e, özelliklerini ailenin dikkatle takip etmesi ve çocuğu tanımaya yönelik sahip olduğu bilgilerle gerekli yönlendirmeyi yapması gerekmektedir.
Çocuklarınız için oyuncak seçerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ama ona hiçbir şeye dikkat etmiyorum. Direkt alıyorum.
Plastik falan oyuncaklar var. Bu e, maddelerde kanserojen maddeler olduğu için e, daha çok iyi kalitede olmasına dikkat ediyorum.
Yani öncelikle C E damgası olmasını istiyorum. Onu inceliyorum. Ee, ahşap oyuncaklar hoşuma gidiyor. Plastikse özellikle kaliteli plastik olmasına dikkat ediyorum. Fiyatları çok ucuz olan oyuncakları almıyorum özellikle.
Oyuncak olarak değerlendirilmesi için sadece hazır yapılmış bir ürün olması gerekmez. Çocuğun e, oyun oynarken kullandığı her türlü materyal oyuncaktır. E, kum, kil, hamur, su, boş kutular, ipler, kağıtlar da aynı kapsam içinde yer alabilir. E, oyuncaklar çocuğun doğal yeteneklerini ortaya çıkarabilen ve bu yolla onun eğitimini de sağlayan oyun malzemeleridir. O nedenle oyuncaklardaki en önemli özellik bu olmalıdır. Çocuğun oynarken öğrenmesini kolaylaştıracak ve yaratıcı yönlerine hitap edecek türde oyuncaklar olmasına dikkat etmeliyiz.
Oyuncakların hangi malzemelerden yapıldığına dikkat ediyor musunuz?
Yok, açıkçası dikkat etmiyoruz. O an e, çocuğun beğenisine kalınca otomatikman almış oluyoruz. Yani bir de tam içeriğini zaten anlayamıyorsunuz ister istemez. Yani Çin malı çoğu ama kanserojen madde diyorlar, problem yaratabilir. Dikkat etmiyoruz açıkçası.
Çok sert plastik ya da kenarında camı olan ya da kolay yutabileceği ufak şeyler varsa onları tercih etmiyorum.
Plastik, bu e, polikarbon denen bir madde var. Genelde onunla yapılmış oyuncakları tercih ediyorum ama plastik içeren eee, ve yanıcı madde içeren oyuncaklardan uzak duruyorum genelde.
Küçük parçalardan meydana gelen oyuncaklar tehlikelidir. Çocuk yutabilir ya da e, boğulma riski yaratabilir. Aynı şekilde sivri köşeleri olan ya da keskin uçları bulunan e, oyuncaklar da yaralanmalara yol açabilir. Bir de oyuncağın yapıldığı malzemeler önemlidir. Sağlığa zarar vermeyen boya e, ve maddelerden yapılmış olup olmadığına özellikle dikkat etmek gerekir.
Çocuklarınızın istediği her oyuncağı alıyor musunuz?
Hayır. <chuckles> Birazcık kötü anneyim. Eee, yani onların istekleri de tabii önemli ama, eee, her istediklerini almıyorum. Çünkü çok kötü oyuncaklar tercih edebiliyorlar çocuklar.
Hayır. Mesela oyun hamurunu çok seviyor. Onunla oynamak istiyor ama ben pek sağlıklı bulmadığım için almıyorum.
Alıyorum. Çünkü dayanamıyorum. Anne al deyince dayanamıyorum, alıyorum.